Brother'ımın doğum günü olduğu için ya yayını geç açarım 11-12 gibi ya da açmam, haber veririm birkaç saatte. Biraz uyuyacağım. Yüksek ihtimal açmayacağım arkadaşlar. Yarın. Hem de farklı oyun CS dışında. Ey. Her an kararım değişebilir. Lafıma güvenmeyin. No step. WhatsApp'tan yaz. Konuşalım. WhatsApp'tan yaz. Sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz.
Ya alma! Neden? Numara yapıyorum.
<laughs> Şimdi koronavirüsünden dolayı eve kimseyi çağırmadık, ailemizi falan filan. Annem, ben, kardeşim oturup doğum günü yemeğimizi yiyoruz.
Doğum günü yemeği.
Ben pasta sipariş etmiştim. Pasta geldi fakat içinden mumlar çıkmadı. <laughs> Biz de annemle çok akıllıca bir çözüm bulduk. Şimdi size bir tane bundan sonraki story'de bir video göstereyim. Oha. Gülmekten hala ağlıyorum ya. O surat ifadesi, bana bakışı. Of. Sonrası da var.